Değerli dostlar, herkese merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dünün tahmini arkadaşlar, dev derbi yorumlamıştık. Derbiden güzel bir kazanç sağladık. Alanları da tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir maç oldu. Beşiktaş'ın kazanacağı ve kazanıp arkadaşlar 3 puan alacağını ben adım gibi emindim. 1.91 oranı vardı, yaklaşık 1.86'lara kadar çektiler maçı. Kazandık açıkçası, güzel bir maç oldu. Bugün de arkadaşlar açıkçası bahis almayacaktım. Hani sizler bekleyen arkadaşlarım, kardeşlerim var. Sizleri düşünerek bahisler vermek istiyorum. Ufaktan almanızı rica ettim. Bazı maçlar var. Tabii ki hangisi kafanıza yatarsa onu oynayın. Hiç kimseyi zorla bahis aldırmayız. Daha doğrusu hafta içleri bahis almak gerçekten çok riskli. Hafta sonu beklemek, hafta sonu vermek daha güzel, daha makul. Hafta içleri aslında taktik falan çeksek daha mantıklı olur. Bununla ilgili bir anket yaparız arkadaşlar toplulukta. Bununla ilgili düşüncelerinizi alırız arkadaşlar. O şekilde devam ederiz. İsterseniz de her gün bu şekilde tek maç ya da iki maç, üç maç koyarak, katlayarak devam ederiz arkadaşlar. Bu şekilde değerlendiririz değerli dostlar. Genelde bugün zaten Almanya Kupa maçları var. Gözüme çarpan bir Nürnberg Hamburg maçı var zaten. Bunu yorumlayayım. Açıkçası maçlarımız ayrı arkadaşlar. Şimdi baktığımız üzere Nürnberg son iki maçını kazanmış. Hamburg'da kazanmış arkadaşlar. Oynanan maçlar üzerinden gidecek olursak Eylül ayında zaten beraber bir maç yapmışlar. 2-2 bitmiş. Hamburg 5-2 kazanmış. Yani ikisi de birbirine atan yiyen ekip. Deplasmanda 4 sakat var. Ev sahibinde 5 sakat var. Ev sahibi de çok sakat var arkadaşlar. Burada Hamburg iyi bir takım. Nürnberg tabii ki iyi bir takım arkadaşlar. Ama Hamburg ondan bir kat daha üstün görüyorum yani açıkçası. Şimdi değerli dostlar, burada alınacak yani en güzel bahis arkadaşlar, iki takım da zaten en son maçlarını görüyorsunuz birbirine atmış. Ev sahibi Nürnberg kendi evinde 4 tane atmış ama önceki maç Hamburg'a atamamış, berabere kalmış. Genelde kendi evinde atmış. Hamburg hele ki deplasmanda full atan bir ekip arkadaşlar. Açıkçası Hamburg atarsa Nürnberg de atar. Onun için bu maçın en güzeli karşı gol var. Yüksekten de değerlenmek isteyenler gollü geçeceğine inandığım karşılaşma. Son maçlarına baktığımızda zaten son iki maçında 4 gol olmuş. Ondan önceki maçında arkadaşlar 7 gol olmuş. Yani açıkçası atmazlarsa yazık. Bankocular için 1.5 gol üstü oynuyorum. Yüksekten değerlenmek isteyenler de 2.5 gol üstü. Benim tercihim bu maçın 1.5 gol üstü ayrında, yani banko olacağım 1.5 gol üstü ayrında gideceğini. Riskli sevenler de karşı gol var arkadaşlar şeklinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Karşı gol var şeklinde gideceğini düşünüyorum. Evet, maçımız arkadaşlar İngiltere Lig Kupası'nda arkadaşlar 9.45'teki Arsenal Leeds maçını aldık hele. Chelsea'de yorumlayacağım. Bunları da kombin arasına attım. O kombinleri de göstereceğim arkadaşlar. Arsenal Leeds karşılaşması arkadaşlar. Burada Açıkçası Arsenal son maçında 3-1 kazandı. Kendi evinde Tottenham'ı yendi. Milman'ı yendi arkadaşlar. Deplasmanda Burnley'i yendi. Leicester açısından kötü arkadaşlar. Yani Arsenal açısından arkadaşlar 6 maçından 4'ünü kazandı. 2 tane de berabere var. Leicester açısından arkadaşlar 2 tane mağlubiyet var. 6 maçta 3 beraberlik 1 galibiyeti var. Çok kötü. Kupada tabii ki rotasyona gidiyor. Arsenal burada fazla rotasyona gitmez zannetmiyorum. Lig kupası sonuçta. Lig kupasında ilerlemek isteyecektir. Açıkçası kupa maçları her zaman para maçlardı. Yani yarı finali, çeyrek finali, bunun finali var. Her şey var yani. Açıkçası para alacaklar. Burada Arsenal'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. Maç sonucu bir görün hattıyla değerlendirebilirsiniz. Zaten kombin armasını aldım, bunu söyleyeceğim de. Şimdi açıkçası burada arkadaşlar Leicester tabii ki Leicester arkadaşlar kendi evinde atıyor. Bir deplasman son tanıtım atamamış. Kendi evinde atmış genelde. Fulham'a falan atamamış. Yani bir atmış bir yemiş, bir atmış bir yemiş. Yani en güzeli ya bunun yani KG varını alacağınıza hiç düşünmeden 2.5 gol üstüne alın. Ben açıkçası golü geçeceğine inandım karşılaşma. Arsenal'da tabii ki bu maçta farklı yenebilir arkadaşlar. Belki 3-0, belki de bilmiyorum arkadaşlar. Yani 2-1 ayında da bitebilir. 2-1 ayında bitebilir arkadaşlar. Deplasman karşılık verirse bu maçın ayarı o şekilde biteceğini düşünüyorum. Açıkçası bu maçın 2.5 gol üstü ayarında karşı gol var şeklinde biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Chelsea Southampton karşılaşması burada arkadaşlar Chelsea'de en son maçında 7-0 Norwich yendi kendi ligde. Burada tabii ki kupa maçı rotasyon gider. Aynı şekilde arkadaşlar son maçında zaten kazanmış 3-1 takıma karşı kendi evinde 3-3, kendi evinde gollü geçen bir maçları var. Southampton'da beraber. Southampton'a da baktığımızda arkadaşlar yani içeride gol atıyor, dışarıda da atmış Chelsea'den en son maçları 3-1 bitmiş. Ligde karşılaşmışlar. Burada da Arsenal'ın yine kazanacağını düşünüyorum. Kaybedeceğini düşünmüyorum ama burada Southampton'un bir golünü atarını değerlendirebilirsiniz. Ben Southampton'un en az Chelsea'ye karşı bir gol bulacağını, zaten burada rotasyona gider. Southampton rotasyona gitmez böyle bir maçta. Belki Chelsea giderse gidebilir. Onun için deplasman 0.5 üst burada mantıklı. Deplasman 0.5 üst alabilirsiniz değerli dostlar. Cooper Sunderland maçına da arkadaşlar direkt 2.5 gol üstü oynayabilirsiniz. O maçın bir yorumu şeyi yok ama bu maçta KG var şeklinde değerlendirebilirsiniz tabii ki de ama bu maçın da golü geçeceğini yanından karşılaşma. Bu şekilde bahislerimiz. Yorumladığım bayağı bir maçlar oldu arkadaşlar. Açıkçası yani bu Torino maçını hiç girmek istemedim daha doğrusu. Bu ne maçı? İtalya Serie A. Bu normal maç arkadaşlar, aynen. Bu lig maçıymış. İlk defa görüyorum. En son maç 7-0 bitmiş. Ligde de 4-2 deplasmanda kazandı. Kendi evinde 4 galibiyeti var. 11 atıp 3 yemiş. Mağlubiyeti yok. Torino'nun 1 galibiyeti var. 3 atıp 4 gol yemiş. Yani burada da arkadaşlar Var. Deplasman. Deplasman da bence gol atar arkadaşlar. Ters bir takım ama burada Milan'ın en az 2 gol atacağını düşünüyorum. Ev sahibi 1.5 gol üstü bahisini değerlendirebilirsiniz. 1.52 orandan değerlendirebilirsiniz. Almak istemeyenler de 1.5 gol üstü şeklinde bahislerini alabilir arkadaşlar. Ben ev sahibinin en az 2 gol atacağını düşünüyorum. Burada Arsenal'ın da en az 2 gol atacağını düşünüyorum. Bunu söylemedim. Ev sahibinin en az 2 gol bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. Oran çok düşük. Değerlendirebilirsiniz. 1.39 oranla 2.5 gol üstü almak istemeyenler ama 2.5 gol üstüne gideceğini düşünüyorum. En az 2 gol atar zaten 2.5 gol üstüne gider arkadaşlar. Kombinlediğim kombinler şu şekilde arkadaşlar. 1.5 gol üstü 3 tane maç aldım. Arsenal Spezia Genoa maçı. 1.5 gol üstü Venezia 1.5 gol üstü arkadaşlar. 1.47 oran. Bunu almak isteyenler, değerlendirmek isteyenler bu şekilde değerlendirebilirler değerli dostlar. Diğer bir maçımda bu sürpriz bir şekilde ikisinde KG var aldım. Spezia Genoa, Nürnberg Hamburg zaten yorumlamıştım KG var şeklinde. Nürnberg Hamburg maçını tek alabilirsiniz arkadaşlar. 1.47 çok da güzel oranı var. Canlıdan 1.50 1.55 arasında da orandan alın, değerlendirin değerli dostlar. O maçı o şekilde değerlendirebilirsiniz kardeşlerim. 1.50 orandan yani. O da tek maçımız bizim maçımız olabilir arkadaşlar. O maça da güvenim yüksektir. Güzel maç olur. Evet arkadaşlar, dediğim üzere maç sonuçta Arsenal galibiyeti ve Tottenham deplasman bir gol atar 2.06. Bu kombin de çok yönel bir kombin. Çok da güzel. Southampton en az bir gol bulur arkadaşlar. Arsenal'ın oranları çok yüksek. Chelsea'nin pardon arkadaşlar. Chelsea'nin oranları çok yüksek. Arsenal'da kazanır arkadaşlar. Bu şekilde bir kombin yaptım. Ve iki takımdan da iki maçtan da birer gol bekliyorum ilk yarı açıkçası. 1.46 orandan da bu kombinde bu şekilde alabilirsiniz değerli dostlar. Güzel maçlar almak isteyenler ayrı bir şekilde alabilir. Bu maçın 2.5 gol üstü, Chelsea'nin de 2.5 gol üstü şeklinde bahisini alabilirsiniz arkadaşlar. İki maçın da gollü geçeceğini. MBS'ler çok tuhaf. İlk defa böyle bir MBS'de bir maç alıyorum. Patlayabilir. Yani maçlar riskli arkadaşlar. Dediğim üzere ama Arsenal galibiyeti alabilirsiniz direkt şekilde. Ve arkadaşlar Arsenal'ın en az gol atacağını düşünüyorum. Bu maçta dediğim üzere zaten söylemiştim. Bu şekilde bahislerimizi değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bugünün maçları salı itibariyle maçlarımız bu şekilde. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen videonun altına da bir like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayan kardeşlerimizi kanalımıza bekliyorum. VIP grubumuza gelmek isteyenler videonun altına Telegram VIP grubu alıma tıklayarak gelip bizlerle görüşebilirsiniz kardeşlerim.
VIP alımlar devam ediyor. Buyurun gelin değerli dostlar. Canlıdan daha çok kazanıyoruz. Canlıdan daha, daha güzel analizlerimiz var. Buradan zaten maçın son 2 saat 3 saat kala maçını yorumluyoruz. Oranlar bayağı bir değişiyor. Alt üst oluyor. Maçlar patlayabiliyor. Şike dönüyor görüyorsunuz. Ama diye en son dakikada olsa, yani son bir saat kala olsa mesela çok güzel bir şekilde alınabilir değerli dostlar. Bu şekilde herkese bol şanslar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.